Arkadaşlar selamlar. Videoya geçmeden önce size bir arkadaşımı tanıtmak istiyorum abi. Şimdi bir kendisi bir kanal açtı ve böyle elektronik dans misali müzikler yapıyor. Ve artık videolarımda onun ürettiği müzikleri kullanacağım destek olmak için. Siz de destek olmak istiyorsanız abicim, benim ve onun kanalına abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Neyse hadi video geçelim. Tekrardan selamlar. Evet, gördüğünüz gibi güzelinden bir uykumuzu alırken Joe ve Marty tarafından uyandırılıyoruz. Adamlar tam öküz abi ya. Şimdi camlar kırılsa yine bize girecek. Ama bunu düşünen yok ki abicim. Şimdi bizde de para yok. Ne yapacağız onu da bilmiyorum. Neyse. Bu sabah da kahvaltımızı edemedik ama çalıntı sigara dolusu kamyonu alıp Riverside bölgesine doğru ilerliyoruz gördüğünüz gibi. Bu arada Mayıs ayında kısmetse sağlam G T A beş playlist videoları da gelecek. Daha erken yapamamamın sebebi ise ekibi bayamıyorum. Yani o zamana kadar anca anca toplayabilirim. Neyse, güzel güzel malları satarken aradan bir saat geçmiş ve buradaki son malımızı da polis abiye verip bize buradan kaybolun diyerekten kendimizi Millville bölgesine doğru yol alırken buluyoruz. Neyse ki ucuz kurtardık bu sefer demişken kendimizi Millville bölgesinde buluyoruz. Ulan şimdi fark ettim, Kurtlar Vadisi'ndeki Nevzat gibi hep aynı kelimeleri kullandım.
Galerici arkadaşların abi. Memati abi. Bir tane de sana gıcır gıcır ayırmışım. Sıfır abi. Laylonlarını bile söktürmedim abi.
Bak doğru bile söyleyemedim kelime lafını. Malları satarken bir grup Greşçi gelir gördüğünüz gibi. Liderlerinden Billy Burns diye, yani bizden haraç kesmek istiyor ve tam olarak on karton sigara talep ediyor bölgelerinde faaliyet gösterebilmemiz için. Joe da reddedince ne olsun, malları patlatıyorlar şerefsizler. Joe da sinirlenip silahını çekip adamı indiriyor ve diğerlerinin peşine düşmüş bulunmaktayız. Evet, uzun bir kovalamanın ardından adamlar bir anda Riverside bölgesine kayboluyor. Bizim de başka çaremiz olmadığı için Eddie Scarpa'yı, yani şimdiki patronumuzu arıyoruz ve onun ardından Greasers'ların takıldığı mekanlardan The Crazy Horse diye geçen, yani çılgın at diye geçen yere doğru yola koyuyoruz. Ben oraya doğru giderken sizden videonun başında dediğim gibi, yani abone olmanızı, like atmanızı ve yorum atmanızı isteyeceğim. Lütfen, bunlar çok önemli bir şeyler. Ödeşme zamanı. Artık bizim sıramız diyerekten ilk başta ağır makineli silahlar ile tarayıp sonradan onların bizim kamyoneti yaktığı gibi biz de bu mekanı yakıp kül ediyoruz abi. Yeter mi? Yetmez. İlk başta mekanlarından sonra alacağımız şey canları olacak diyerekten Steve'i dökümhaneye kadar takip ediyoruz. Baskın basanındır diyerekten çatışmaya başlıyoruz. Uzun süren çatışmanın ardından bu şerefsizler bitmek bilmiyor ki, tabi ondan uzun sürüyor abicim. Unutmayın ki Eddie'ye iki bin dolar borcumuz var. Araçlardan birkaçını çalıp Derek'e satmak için yola doğru koyuluyoruz. Bu aracı da satarak aslında artık belirli arabaları nakit karşılığında satabileceğimiz araç ihracatı ile uğraşabiliriz. Bu da iyi bir şey. Bu arada beş tane satarsanız exporter yani ihraççı başarımını da kazanabilirsiniz. Bu da size ek bilgi olsun hani başarımlarda kafayı taktıysanız. Direkten bu Smith otuz dört Hot Rod isimli araç için bin dokuz yüz elli dolar alıyoruz. Bu arada atladığım bir şey var. Eddie'ye doğru giderken onu da söyleyeyim. Eddie'ye geldiğimizde ara sahnede parayı verdiğinde parayı alır ama sonra yağmacılarla başa çıktığımız için kesin olarak size küçük bir miktar geri verir. Bununla birlikte ara sahnede sona erdiğinde burada gördüğünüz gibi harcadığımız parada iki bin dolar düşülecek. Bu da cebinizden elli dolar çıkaracağınız ve bu küçük kesintinin aslında hiçbir şey bulunamayacağı anlamına gelir. Ayrıca bölümün başlarına Eddie'yi aradığımızda kamyon için full ground isteğini söylediğine dikkat edin. Yani bize maliyeti olması için hiçbir nedeni yok. Bu muhtemelen geliştiriciler tarafından bir gözetimdir. Neyse, bir videonun sonuna daha vardık. Kendinize iyi bakın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bu videoda birazcık yorgun olduğum için pek konuşamamış olabilirim. Şimdiden kusura bakmayın. Neyse, diğer bölümlerde görüşmek üzere.